Herkese merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Ben Fatih Hocanız. Bugün size fonksiyonlarla ilgili derlemeler yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sınav yaklaşıyor. Sınav öncesinde sınavda çıkabilecek sorulara benzer sorular çözmeye çalıştım. E, kalemimi aldım. Öncelikle diyorum ki videoma başlamadan önce kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız videolara başlıyoruz arkadaşlar.
Seri sorularla devam ediyorum arkadaşlar. Bana bir f fonksiyonu verilmiş ve bu fonksiyonun her bir x değerinin sıfır ile üç arasında olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bir bağıntı verilmiş arkadaşlar. Bu bağıntı da fonksiyonun periyodik olduğunu söyler. Yani sürekli başka değerlerde tekrar ettiğini söyler. Bana f altı, f yedi ve f sekizin kaç olduğunu soruyor arkadaşlar. Bakın altı, yedi ve sekiz sıfır ile üç arasında olmadığı için bağıntıyı kullanacağım. Öncelikle f altı ile başlayalım isterseniz. Bakın altı değerimiz sıfır ile üç arasında olmadığı için x gördüğüm yere üç yazarsam f altıyı bulurum. Yani f altı aslında f üçe eşittir. Bakın sıfır ile üç arasındadır. O yüzden bu fonksiyonu sağlar. Bir de f yediyi bulalım arkadaşlar. Bakın yedi de sıfır ile üç arasında olmadığı için bağıntıyı kullanıyorum. Yani x gördüğüm yere dört yazıyorum. Arkadaşlar bakın dört hala sıfır ile üç arasında değil. O yüzden bakın x gördüğüm yere bir yazarsam f dört olacaktır. Yani buradan f biri bulmuş olurum. Bu da sıfır ile üç arasındadır. Aynı şekilde f sekizi de yapalım. Bakın sekiz yine sıfır ile üç arasında değildir. O yüzden x gördüğüm yere beş yazarsam sağlar. Ama yalnız bir sıkıntımız var. Yine beş olmayacaktır. O yüzden x gördüğüm yere iki yazacağım. Şimdi fonksiyonda yerine yazıyorum arkadaşlar. Bakın burada bir fonksiyonumuz var. Burada x gördüğüm yere üç yazıyorum. iki kere üç, altı, bir daha yedi olacaktır. f biri de bulalım. Bakın değerlerimizi bulduk. Bakın dikkat ederseniz f altı burada yedi çıkacaktır. F yedi burada üç çıkacaktır. F sekiz de buradan beş çıkacaktır. Bu ifadeleri topladığımız zaman on beş olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, seri sorularla devam ediyorum. Bana bir fx birim fonksiyonu verilmiş, gx sabit fonksiyonu verilmiş, bana bir bağıntı verilmiş ve bana x'i soruyor arkadaşlar. Bakın f birim fonksiyon olduğu için f'in içerisinde ne yazıyorsa yazsın, dışarıda da o yazar arkadaşlar. Yani iki x artı beş yazıyorsa iki x artı beştir. Başka bir f fonksiyonumuz daha var. X eksi bir yazıyorsa dışarıya da x eksi bir yazarım arkadaşlar. Bakın sabit fonksiyon, yani g sabit fonksiyon olduğu için bakın x değişkeni olmayacak, herhangi bir sabite eşit olacak. O yüzden biz buna herhangi bir c reel sayısı diyebiliriz. Başka bir sabit daha yazalım.
X kare artı bir bölü iki. E, sabit olduğu için aynı değere gidecektir. Yani C'ye gidecektir. Bakın bu ifadeleri bağıntıda yerine yazıyorum arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz C'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. üçü de içeri dağıtıyorum. Bakın x'leri bir tarafa, sabitleri bir tarafa toparlamamız gerekiyor. O yüzden buradaki iki x'i karşı tarafa atıyorum. Eksi iki x diye. Bakın buradaki eksi üçü de karşı tarafa atıyorum. Artı üç diye. Çünkü birbirlerini götürecekler. iki x'ler birbirlerini götürdü. beş, üç daha sekiz olacaktır. Bakın artı üç ile eksi üç ile birbirini götürdü. E burada bir x kaldı, yani x kaldı. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Seri sorularla devam ediyorum arkadaşlar. Bana bir f doğrusal fonksiyonu verilmiş. Bana bir bağıntı verilmiş ve f beşi soruyor arkadaşlar. F doğrusal fonksiyon olduğu için fx eşittir ax artı b'dir arkadaşlar. Her zaman doğrusal fonksiyonların denklemi budur. Bakın fx eksi biri bulalım arkadaşlar. X gördüğüm yere x eksi bir yazıyorum. Evet arkadaşlar, ifadeleri yerine yazdım. Bu ifadeleri topladığımız zaman ne olacakmış? altı x artı on olacakmış. Bakın eksi a ile artı a birbirini götürürler. iki a x artı iki b eşittir altı x artı ondur arkadaşlar. iki a'mız burada altıya eşittir. Çünkü x'li ifadeler x'li ifadelere eşittir. Her tarafı ikiye bölersem üç olacaktır. iki b de burada ona eşittir arkadaşlar. Her tarafı ikiye bölersem b'miz burada beş çıkacaktır arkadaşlar. Bakın fonksiyonda yerine yazıyorum. Yani fonksiyonumuz ne oluyor? Fx eşittir üç x artı beş olacaktır. Bana f beşi sorduğu için x gördüğüm yere beş yazıyorum arkadaşlar. üç kere beş on beş, beş daha yirmi edecektir. Yani cevabımız C şıkkıdır. Seri sorulara devam ediyorum arkadaşlar. Bana bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş arkadaşlar. Aşağıda da bir ifade vermiş ve bu ifadenin eşitini soruyor, yani karşılığını soruyor arkadaşlar. Bakın öncelikle sırasıyla hepsini bulalım. f üç değerimiz, bakın f'in içerisindeki her bir yazan değer x üzerindeki değerdir ve f değerimiz neye eşit olacaktır? Y üzerindeki değerlere eşit olacaktır. Öncelikle f üçü bulalım. Bakın f üçümüz x değeri üzerinde olduğu için o yüzden arkadaşlar karşılığı sıfır olacaktır. Bakın x ekseninin üzerinde ise f değerimiz sıfıra eşit olacaktır. Bakın f altıyı bulalım isterseniz. altıya karşılık gelen değerimiz eksi ikidir arkadaşlar. O yüzden f altı neye eşit olacaktır?
Eksi ikiye eşit olacaktır arkadaşlar. Bir de f dokuzu bulalım. Sırasıyla hepsini bulalım aslında. F dokuzumuz da bakın x değeri üzerinde olduğu için sıfırdır. F eksi beşi de bulalım. Bakın eksi beş de x ekseni üzerinde olduğu için o da sıfırdır arkadaşlar. F eksi üçü de bulalım arkadaşlar. F eksi üç de bakın eksi üç hangi değere karşılık gelecektir arkadaşlar? Eksi üçe karşılık gelecektir. Hepsini bu ifadede yerine yazıyorum arkadaşlar. sıfır artı. Bakın yukarıda sadece eksi iki kaldı. Aşağıda da sadece eksi üç kaldı. Eksiler birbirini götürecektir. Yani cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, seri sorularla devam ediyorum. Ee, bana bir fonksiyonun grafiğini vermiş ve bu fonksiyonun görüntü kümesini soruyor arkadaşlar. Bakın öncelikle fx eşittir neye eşittir arkadaşlar? Y'ye eşittir. Bakın fx'in içerisindeki x değerleri her zaman tanım kümesidir. Arkadaşlar x ekseni üzerindeki her bir eleman tanım kümesine aittir. Bakın y değerlerimiz de görüntü kümesine aittir arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Y ekseni üzerindeki her bir eleman görüntü kümesine aittir arkadaşlar. Bir örnek verelim. Burada eksi üç değerimiz var. F eksi üç nereye götürecektir arkadaşlar? Sıfıra götürecektir. Neden? X ekseni üzerinde olduğu için eksi üç tanım kümesine aittir. Sıfır da görüntü kümesine aittir. Bana arkadaşlar görüntü kümesinin genel aralığını soruyor aslında. Bakın dikkat ederseniz burada en yüksek değerimiz eksi dörde üç noktasında ama dahil değildir. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar bir de en küçük değerimiz beşe eksi ikiden geçmektedir. Bakın eğer tanım kümesini sorsaydı eksi dört ile bakın kaç aralığında olacaktı? beş aralığında olacaktı. Eksi dört açık, beş kapalı olacaktır. Bu tanım kümesidir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar en küçük değerimiz eksi iki olduğu için eksi ikiyi yazdım. En büyük değerimiz de üç olduğu için üçü yazdım. Bakın eksi iki dahildir arkadaşlar. Yani kapalı aralıktır. üç dahil değildir arkadaşlar. O yüzden açık aralıktır. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Görüntü kümesi diyoruz. Bakın arkadaşlar gidip yanlışlıkla cevabı A şıkkı diye işaretlemeyin. O bizim tanım kümemiz oluyor. Arkadaşlar bizim görüntü kümemiz eksi iki ile üç aralığında kapalı ve açık aralıktadır. Yani cevabımız D şıkkıdır. Mat analizde seri sorulara devam ediyorum arkadaşlar. Bana bir fonksiyonun grafiği verilmiş ve bu fonksiyonu dört yapan kaç tane t değeri olduğunu soruyor arkadaşlar. Evet, dört yapan noktayı işaretliyorum. Yatay çizgi çizdiğim zaman f fonksiyonu üzerinde kaç tane noktada kesiştiğini bulacağım arkadaşlar. Evet, yatay bir çizgi çizelim.
Evet arkadaşlar, bir tane nokta eksi ikiden küçük olacaktır. Diğer nokta ikiden küçük olacaktır arkadaşlar. Bir de iki ile yedi arasında bir değerimiz var. En sonda arkadaşlar yediden büyük bir tane değerimiz var. Bu noktalar arkadaşlar dört yapıyor. O yüzden dört tane değerimiz dört yapıyordur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Seri sorularla devam ediyorum arkadaşlar. Bana bir f fonksiyonu verilmiş ve bu fonksiyonun grafiğini vermiş arkadaşlar. Bakın f içerisinde x kare eksi iki x'i sıfır yapan x değerlerinin toplamını soruyor arkadaşlar. Öncelikle f'i sıfır yapan değerleri bulalım. Bakın f içerisinde eksi bir sıfır yapacaktır arkadaşlar. Çünkü x eksenini kestiği için. Bir de f üç sıfır yapacaktır. O da x eksenini kesiyor arkadaşlar. Bir de sıfır yapan değerlerden bir tanesi de sekizdir. Onu da yazalım isterseniz. Bakın arkadaşlar f'in içerisi öncelikle eksi bir olmalı. Yani eksi bir yapabilecek x değerleri buluyorum arkadaşlar. Eksi bir yapan değerlerden bir tanesi birdir. Başka bir değerimiz yoktur arkadaşlar. Bir de üç yapabilecek değeri bulalım arkadaşlar. Bakın üç yapan değerlerden bir tanesi üçtür. Diğeri de arkadaşlar eksi birdir. Evet, bir de sekiz yapan değerleri bulalım arkadaşlar. Bir tanesi dörttür, diğeri de eksi ikidir. Evet arkadaşlar, bütün e, x değerlerini buldum. Bunları topluyorum arkadaşlar. Bakın artı bir ile eksi bir birbirini götürürler. dört, üç daha yedi, iki çıkardığım zaman beş olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.